Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle karizmanızı yerle bir eden 8 davranıştan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bir ortama girdiğiniz zaman bu hareketleri birçoğumuzun yaptığını fark ettiğim için aslında böyle bir video yapmak istedim. Karizma dediğiniz şey gayet önemli bir şey ve herkesin bir karizması var. Aslında karizma diye bahsettiğimiz şey insanların tarzı, mizacı diye geçiyor son zamanlarda bizim ağzımızda söylemler olarak. Şöyle ki mesela bir örnek vereyim size. Benim bir ortama girdiğim zaman yüzüm sürekli güler ve keyfim yerinde olur, mutlu olurum, enerjik olurum. Bu hani hareketli bir mizacı var, çok samimi, sıcakkanlı bir çocukmuş denmesine sebep olabiliyor benimle ilgili. Bazı insanlar da var, girdikleri yerde donuk kalıyorlar, soğuk kalıyorlar, ne yaptıklarını bilmiyorlarmış gibi gözüküyor. Yani bu da onların karizması oluyor aslında. Şimdi bu videoda sizlere karizmanızı mahveden 8 şeyden bahsedeceğimi söylemiştim. Hemen birincisi neymiş? Hızlıca ona bir bakalım. Karizmanızı yerle bir eden birinci hareket arkadaşlar, kendinizi bir ortama girdiğinizde doğru düzgün tanıtmamak. Evet, bu çok yapılan bir hata aslında. Genelde ortamda bir arkadaşı tanıyorsanız yine belki onun sizi tanıştırma şansı var ama genelde insanlar kalabalık bir ortama girdikleri zaman ve kimseyi tanımıyorlarsa sessiz sakin kalmayı tercih ediyorlar. Rahatsız hissediyorlar, sağına soluna bakmaya başlıyorlar arkadaşlar. Bu girdiğiniz bir ortamda biliyorsunuz 8 saniyeniz var aslında. İlk izlenimi bırakabilmek için insanlar 8 saniyede sizin notunuzu aslında bilinçaltlarında veriyorlar. Ve bu 8 saniye boyunca girdiğiniz bir ortamda pasif olarak böyle kalmak sizin için hiç iyi bir ilk izlenim sonucu vermeyecek. Bu siz de dahil ortamdaki herkes için çok rahatsız edici ve huzursuz bir durum olduğu için bu hatayı asla yapmamanız lazım. Bu yüzden bir sonraki sefer kendinizi hiç kimseyi tanımadığınız bir ortamda ya da sadece bir kişiyi tanıdığınız bir ortamda bulduğunuz zaman derin bir nefes alıyorsunuz, göz kontaktı kuruyorsunuz ve gülümser bir şekilde insanlara kendinizi tanıtıyorsunuz. İkinci olarak arkadaşlar karizmanızı yerle bir edecek bir hareket de şu. Deminki örnekte bahsettik ya, tanımadığınız insanların olduğu bir ortama girdiniz ya da bir kişiyi tanıyorsunuz. İkincide de diyeceğiz ki arkadaşlar siz aslında şu an o ortamdasınız, herkesi tanıyorsunuz ve dışarıdan sadece sizin tanıdığınız bir arkadaşı ortama çekeceksiniz. Arkadaşınızı hiç kimseye tanıtmazsanız bu sizin çok büyük bir ayıbınız olur. Yani bir arkadaşınızı diğer arkadaş ortamında tanıtmamak karizmanızı yerle bir eder. Neden? Ya ne alaka? Diye olabilirsiniz arkadaşlar. Karşınızdaki insana değer vermiyorsanız niye onu o ortama soktunuz? Neden değer vermiyorum diye düşünüyorsun Berkay diye olabilirsin. O da şöyle, ya abi ortama adama gelmiş. Bir tek seni tanıyor, sana gelmiş yani, senin için gelmiş. Diğer arkadaşlarına bir tanıt. Tanışmalarında bir yardımcı ol, değil mi? Bir insanlık yap yani. Böyle yapmazsan mesela ben ortamda olsam ve o ortamda başka birisinin bir arkadaşı gelse bizi onunla tanıştırmasa o çocuğa çok güvenip daha sonra hareket etmem. Onun benim gözümde karizması yerle bir olmuş olur. Değil mi? Düz mantık. Aynı şekilde sizin de dışarıdan bir arkadaşınız ortama geliyorsa ve ortamdaki hiç kimseyi ama sadece sizi tanıyorsa O ortamdaki herkesi arkadaşınızla tanıştırmak durumundasınız. Eğer arkadaşınız tanışmakta bir sıkıntı çekiyor ise. Karizmanızı yerle bir edecek 3. hareket arkadaşlar, ortamda hiç kimsenin umursamadığı bir konu hakkında bahsetmek ve o konuyu sürekli açık kalsın, gündemde kalsın, o konudan konuşalım diye diretmek. Mesela garip bir rüya gördünüz, bunu bahsetmeniz ortamda sıkıntı değil yani garip rüyanızdan bahsetmenizde herhangi bir sıkıntı yok ama kendinizi yaklaşık 5 dakikadır 10 kişinin ortasında o garip rüyadan bahsederken buluyorsanız ufak bir sıkıntı var demektir. Yani büyük ihtimalle ortamdaki herkes sıkıntıdan patlıyor ama neden kimse size çıkıp lan ya sus tamam artık ne rüyaymış birader anlatıp durma demiyor, onu da bilmiyorum. Aynı şey mesela hani rüyadan örnek verdim ama sadece kendinizden bahsettiğiniz konuşmalar için de geçerli. Sürekli kendinizden bahsederseniz, mesela dün gece bir ortama gittiniz, kahve içmeye gittiniz, yani atıyorum Starbucks'taydınız ve sarışın bir kızla kesiştiniz ama size yüz vermedi daha sonrasında. Bu sizin karizmanızı arttırmadı yani ortamda wow ne biçim bir erkek bu böyle falan yapmadılar yani sizin için. O yüzden yani kimsenin umursamadığı, mesela ben olsam başkası anlatsa umursar mıyım diye ilk önce bir tartmak lazım ki bir konuyu açmadan önce daha sonrasında saçma bir durumda bulmayalım kendimizi, değil mi? Dördüncü olarak arkadaşlar, geri dönüşleri umursamamak ya da geri dönüşleri istememek. Eğer 3 numaralı durumda kendinizi sürekli buluyorsanız suç yine sizin. Tabii bu sıkıntıyı düzeltmek de yine her zamanki gibi sizin elinizde. Örneğin yine kendinizi 3. numaradaki bir ortamda buldunuz. Ama yani tam emin değilsiniz bahsetmek isteyeceğiniz konu ortamdaki insanların ilgisini çekiyor mu, çekmiyor mu? Konuya girdikten sonra şöyle yapabilirsiniz. Konuşurken duraksayıp soru sorabilirsiniz konuyla ilgili. Hani çok böyle belli bariz tepkiler alırsanız, hım ya da iyiymiş gibi tepkiler alırsanız ya sıkıyorsunuz lan karşıdakini, salın işte yani, değil mi? O konuyu geçin. Tamam deyip o konuyu geçin yani, öyle bir hikayeydi işte, aman neyse ne saçmaladım boş verin arkadaşlar deyin. Geçin yani ufak bir şaka patlattıktan sonra. Karizmanızı yerle bir edecek 5. davranış arkadaşlar, yine deminki maddeye dönüyoruz. Bu sefer hani ortamı sıkan kişi siz değilsiniz ama ortamda sıkılan kişinin siz olduğunuzu varsayalım. Yani bu maddede rolleri değiştirelim. Şimdi sıkılan taraf biziz. Arkadaşınız sizi pek ilgilendirmeyen şeylerden bahsediyor ve artık bıktınız yani, lanet olsun. Tamam mı? Sus artık be dostum diyorsunuz içinizden. Bu ortamda yapılabilecek en büyük hatalardan birisi arkadaşınızın hevesle anlattığı hikayeyi böyle laks diye bölüp kendi istediğiniz konudan sorular sormak olur. Bu karşınızdaki insana şu kadarcık bile saygı göstermediğiniz anlamına gelir. Bu yüzden sabırla konunun bitmesini bekleyin ve daha sonrasında söyleyin. Tabii hani ya da bir boşluk yakaladığınız anda girebilirsiniz ama burada da işte sözlerin ne olduğu değil, sözlerin nasıl söylendiği her zamanki gibi çok önemli. Yani burası böyle çok böyle riskli, sıkıntılı bir alan olduğu için seçimlerinizi iyi yapmanız lazım kelimeler konusunda.
Altıncı olarak arkadaşlar, sorulara tek kelime ile cevap vermek. Eğer bir gün kendinizi çok garip bir ortamın içindeyim ben, ya ne oluyor böyle diye buluyorsanız büyük ihtimalle ya siz ya da karşınızdaki insanlardan birisi sorulara tek kelime ile cevap veriyordur. Şöyle örnekler üzerinden bir aklımızda canlandırmaya çalışayım ben bunu. Bir kızla tanıştınız, çok hoşunuza gitti. Kıza yani kendisiyle ilgili sorular soruyorsunuz. Nerelisin, ne iş yapıyorsun, nasıl gidiyor, işte keyfin nasıl, hobilerin neler, ıvır zıvır sorular sordunuz, tamam mı? Ve aldığınız cevaplar mesela şu şekilde. İstanbul, moda ve tasarım, pembe güzel renk, alışverişi severim, kedi. Aynen kedi. Yani lan böyle sohbet mi olur diyorsunuz değil mi içinizden? Yani çok huzursuzluk verici, çok böyle seni istemiyor ya o şu an. Halbuki mesela bana sorsalar şöyle derim ben. İşte nerelisin Berkay dedi bana, tamam mı? Nevşehirliyim ben, peri bacalarının olduğu yer. Bayağı da turistik bir yer aslında. İşte mesela o yüzden benim tarihe çok ilgim var. Sanırım geçmişi araştırmak, burada başkalarının yaşadığını düşünmek ama şu an onların herhangi bir iz bırakmadığını, isimlerinin unutulup gittiğini düşünmek beni biraz şaşırtıyor açıkçası. Ha bu arada sanatla aran nasıl, iyi midir? Yani ne bileyim <laughs> bana sadece nerelisin deseler ben bu kadar konuşabilirim herhalde. Ama tabii karşımdakiyle konuşmak istiyorsam o da var. Yani böyle bir cevap verse karşındaki insan her şey çok farklı olmaz mıydı lan? Böyle daha çok konuşasın gelirdi onunla. Sürekli mesaj atasın, buluşasın, ne bileyim bir şeyler yapasın gelirdi. Ama böyle gidip böyle tek tek cevaplar veriyorsan senin karizman falan yok birader. Yok yani. Ne bileyim, saygıyla karizma aslında aynı şey. Karizması olan insana saygı duyarsın ama karizması yoksa saygı da duymanın bir anlamı yok. Yedinci olarak arkadaşlar, mızmızlanmak. Karizmatik bir insan mızmızlanmaz. Bir şeyler hakkında sürekli söylenmek ya cidden çok kötü bir alışkanlıktır. Bu bende de var biraz. Başka insanların yanında sürekli mızmızlanır ve olumsuzluklardan bahsederseniz bir yerden sonra artık böyle hani patlar onlar. Niye? Mesela ben kendimden örnek vereceğim. Abi birisi benim yanımda mızmızlandığı zaman bir şeyden çok keyif alıyorsam bile sırf onu böyle duymak beni olumsuz etkiliyor ya. Ben sevmiyorum pesimist insanla aynı ortamda bulunmayı. Böyle olduğu zaman o insanlardan uzaklaşmaya çalışıyorum. Aynı bu şekilde insanların eğer sürekli mızmızlanan bir insansanız sizden uzaklaşmaması mümkün değil. Yani kesinlikle uzaklaşırlar sizden. Ben şahsen negatif enerji veren bir magnet ile aynı ortamda bulunmak istemem, hesabını siz yapın. 8. ve son olarak arkadaşlar, bu Berkay Kürkcü tarafından onaylanmış bir şey. Sürekli yaptığım bir şey. Lanet olsun çözemiyorum. İsim hatırlamamak. Bu ya hani çok insani bir şey aslında. İsim hatırlamamakta ne var değil mi? Ben hep isimleri unuturum. Öyle olmuyor işte. Birçoğumuzun isimleri hatırlamakla ilgili problemleri var. Bendeki ekstrem bir seviyede artık. Yani isim hatırlamamayı da geçtim. Başka birisi olarak başka bir isim ile sesleniyorum o insanlara. Lan hadi ya adını unuttum falandan ziyade ne bileyim Ayşe'ye ben gidip Mukaddes abla diyebilirim yani, seslenebilirim o şekilde. Ve Ayşe abla diyecek ki lan Mukaddes mi? Ondan sonra bana ya güler ya artık beni ciddiye almaz ya da ne bileyim yani sıkıntılı şeyler olabilir. İsimlerle benim aram iyi değil demek beni bu durumdan hiçbir zaman kurtarmadı. Yani kurtarmış gibi gözükse de o böyle hani rahatsız edici, o yargılayıcı bakışlardan en azından şöyle negatif cevabı hızlı bir şekilde almama sebep olsa da konunun üzerinde daha fazla durulmasını hemen böyle yok etse de Anlıyorum yani. Karşımdaki insan ayar oluyor bana. Şöyle bir pro tip vereyim. Eğer cidden isimler ile aranız iyi değilse birisiyle tanıştığınız anda hemen atıyorum. Hemen bir tanışalım. Berkay ben. Sen? Sergen mi? Sergen. Sergen, Sergen. Memnun oldum Sergen. Ya ben isimlerle aram çok iyi değil de o yüzden yüksek sesle tekrarlamak zorunda hissediyorum kendimi. Yoksa isimleri unutuyorum ya, hep bunun üzerinden gelmeye çalışıyorum. Demek çok daha karizmatik, çok daha tatlı, çok daha samimi bir şey. Yani gidip Sergen'e Mustafa diye seslenmekten ziyade bu daha iyi, bence de daha iyi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz ve kanalıma ücretsiz bir şekilde bir yerlerden abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.